Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. Haziran ayı videomuza hoş geldiniz. Evet, Haziran ayında bireysel anlamda oldukça güzel gelişmelerin olduğu, güzel gökyüzü açılarının olduğu, bizleri güzel gelişmelerin beklediği bir ay olacak. O yüzden bireysel anlamda keyifli geçireceğimiz, böyle yaza da bir adım atarken güzel zamanlar geçireceğimiz bir aya giriş yapıyoruz ki sizin burcunuzu nasıl etkiliyor, bununla ilgili tüm detaylar bu videoda bulabilirsiniz. Sonuna kadar dikkatle dinlemenizi tavsiye ediyorum. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve WhatsApp olur, Instagram olur gibi sosyal mecralar aracılığıyla bu videoyu diğer tüm yengeç burçlarıyla paylaşmanızı, onların da bu videodan istifade etmenizi sağlamanızı rica ediyorum. Evet, bu ayda bir yeni ayımız var, bir dolunayımız var, önemli gezegen geçişlerimiz var, gezegen açılarımız var. Oldukça önemli bir ay. Evet, 6 Haziran'da İkizler Burcu'nda bir yeni ay olacak. Aynı zamanda 26 Mayıs itibariyle de Jüpiter İkizler Burcu'na geçti ki bir ay boyunca, pardon bir yıl boyunca İkizler Burcu'ndaki transitini sürdürecek ve aynı zamanda da Merkür 7 ve 17 Haziran arasında İkizler Burcu'nda hareket edecek. Yani sizin 12. evle ilgili konularınızda oldukça bir hareketin olduğu zamanlar olacak. Siz böyle bu ay içinde böyle daha böyle kendinizi dinlemek isteyeceğiniz, ruhsal olarak daha kendinizi geliştirmek isteyeceksiniz. Ben neler yapmak istiyorum? Oturup biraz daha belki kendinizi bir tık daha geri plana çekmek, daha belki evde kendinizle ne yapmak, ne etmek istediğinizle ilgili düşüneceğiniz zamanlar olabilir. Çünkü bazı arkanızdan dönen dolapları öğrenmiş olabilirsiniz. Bazı dedikodular kulağınıza gelmiş olabilir. Böyle kendinizi ya niye de bu böyle oldu diyeceğiniz bazı durumlar söz konusu olmuş olabilir. O yüzden biraz daha artık ben ne istiyorum? Ya bu olay oldu ama bundan sonra ben ne yapmak istiyorum deyip ruhsal olarak kendinizi daha geliştireceğiniz, kendinizi daha iyi hissedeceğiniz zamanlara giriş yapıyorsunuz. Zaten Jüpiter'in buradaki ikizler transitiyle birlikte biraz daha böyle kendinizi daha hani ruhsal olarak daha geliştireceğiniz, belki bazı spiritüel konulara eğilerek ya da dini konularla, duayla, meditasyon gibi konularla artık kendinizi nasıl iyi hissedeceksiniz? Bunlarla ruhsal olarak kendinizi daha çok besleyeceğiniz, daha çok kendinizi iyi hissedeceğiniz zamanlara giriş yapıyorsunuz sevgili yengeç burçları. Eğer Hastaneler, kapalı ortamlar, hapishaneler gibi bazı iş yerlerinde çalışıyorsanız ya da buralarla iş yapan bir firmada çalışıyorsanız bunlarla ilgili ticari anlaşmalarınız Haziran'ın ortasına kadar söz konusu olabilir. Bunlarla ilgili mesela bir hastaneye bir malzeme veriyor olabilirsiniz ya da bir doktor hemşire de olabilirsiniz. Bu anlamda yapacağınız işlerle ilgili bazı gelişmeler yaşamanız söz konusu olabilir. Aynı zamanda bazı rahatsızlıklarınız söz konusuysa bunların iyileşmesiyle ilgili bazı gelişmeler, tedavi yöntemlerini bulabilirsiniz ve bu tedaviyle ilgili 6 Haziran'dan sonraki yeni ay ile birlikte de bu tedaviler sizin önünüze denk gelebilir ve hastalıkla ilgili kurtulmayla ilgili, bu hastalığınızdan kurtulmayla ilgili süreciniz daha hızlı ilerleyebilir sevgili yengeç burçları. 22 Haziran'da Oğlak Burcu'nda bir dolunay olacak gibi siz bunu ilişkiler alanınızdan alıyor olacaksınız. Yeni bir ilişkin, uzun zamandır konuştuğunuz bir kişi varsa artık bunun bir adı konabilir. Ya da uzun süredir bir ilişki yaşıyorsunuzdur, bir evlilik teklifi bekliyor olabilirsiniz ya da siz bir evlilik teklifi edecek olabilirsiniz. Bunlarla ilgili bazı gündemler söz konusu olabilir ve siz bazı adımlar atabilirsiniz. Eğer ilişkisinde bazı sorunlar yaşayan yengeç burçları iseniz de bu noktada da bazı kendinizi ilişkinizle ilgili düzeltmek için bazı adımlar atabilirsiniz. Sorumluluklar alabilirsiniz. Bazı ciddi konuşmalar yapıp aradaki sorunları çözmek için adımlar atabilirsiniz sevgili yengeç burçları. Eğer bir mahkemeyle ilgili bir işiniz varsa da yine bunlarla ilgili bazı sonuçlar, bazı gündemler söz konusu olabilir. Ortaklaşa bir iş başlatmak düşünüyorsanız yine bununla ilgili de gündemleriniz söz konusu olabilir. Mars ile Plüton arasında 11 Haziran'da bir kare açı gerçekleşecek ki bu olumsuz bir açıdır. Artı eksi 5 gün olarak bu açının etkilerine dikkate alabilirsiniz. 6-7 Haziran'dan 15-16 Haziran gibi civarına bunların etkisi altında olabilirsiniz. Bu noktada da parasal kaynaklarınızla ilgili bazı çekeceğiniz krediler, borçlarla ilgili dikkatli olmanızı, yaptığınız yatırımlarla ilgili dikkatli olmanızı, arkadaş çevrenizin etkisinde kalarak yanlış adımlar atmamanız konusunda dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Ya da arkadaşlarla ilgili bir iş yapıyorsunuzdur. Bu işten dolayı gerilmemek, arkadaşlarınızla ya da girdiğiniz sosyal derneklerde, gruplarda gerilmemeye karşı da dikkatli olmanızda fayda var sevgili Yengeç burçları. Evet, ayın 20'sinden sonra Güneş Yengeç burcuna geçecek ve sizin zamanınız başlayacak. Şimdiden tüm yengeçlerin doğum gününü kutluyorum. 20'si ile 30 Haziran arasında doğum günleri olan tüm yengeçlerin doğum günleri kutlu olsun. İyi ki doğdunuz. İyi ki varsınız sevgili yengeçler. Ayın 18'inden sonra Merkür de Yengeç burcuna geçecek. Yani bu ayın 20'sinden sonra kendinizi daha gösterebileceğiniz, hedeflerinize ulaşmak istedikleriniz noktasında daha güzel adımlar atabileceğiniz, ticari faaliyetlerinizde daha güzel gelişmeler yaşayabileceğiniz, sözleşmeler, kontratlar gibi durumlarınız söz konusuysa bunlarla ilgili güzel gelişmeler yaşayacağınız, iletişimsel olarak kendinizi ayın 20'sinden sonra daha iyi ifade edebileceğiniz zamanlara giriş yapıyorsunuz. O yüzden ayın 20'sine kadar biraz daha kendinizi ruhsal olarak dinlemek, daha geliştirmek, 20'sinden sonra ise artık verdiğiniz kararları faaliyete dökme zamanı sevgili yengeçler. Çok güzel bir ay. Keyifli geçeceğini düşündüğüm bir ay. Sizler için de güzelliklerin önünüze serildiği bir ay olsun sevgili yengeçler.